Merhaba, ben diyetisyen Dilek ANIT. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sağlıklı beslenerek nasıl kilo verebiliriz? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Hadi başlayalım. 1. Porsiyon kontrolü ve dengeli tabaklar. Peki ne demek porsiyon kontrolü ve dengeli tabaklar? Yani tek besinden ya da tek besin grubundan almak yerine et, süt, kuru baklagil, sebze, meyve gibi besinlerden de tabaklarımıza alarak daha dengeli ve daha kontrollü tabaklarla sağlıklı beslenerek zayıflamamız da mümkün. 2. İyice çiğnemek. Besinleri sindirimi ağızda başlıyor. Bu yüzden aldığımız lokmaları, ağzımıza aldığımız lokmaları en az 10-15 defa çiğnememiz gerekiyor ki midedeki sindirimi daha hızlı olsun ve hazımsızlık çekmeyelim. Yiyeceğimiz besinleri ya da yemekleri çatalla tüketmemiz ve iyice çiğnememiz gerekiyor. 3. Lifli besinler tüketmek. Lifli ve posalı besinleri tüketmek günlük yaşantımızda midemizde tokluk hissinin uzun süre olmasını ve bağırsakların hızlanmasını, metabolizmamızın hızlanmasını sağlayacaktır. Peki günlük lifli besinlerden ne kadar tüketmemiz gerekiyor? 25-30 gram lifli besinlerden alabiliriz ve bunun fazlasını tüketmemiz sağlığımız açısından hiçbir zararı yoktur. Peki bunlardan hangileri lif açısından en zengin besinler? Mercimek, bulgur pilavı, barbunya fasulye, kabak, pırasa ve yulaflı besinler diyebiliriz. 4. Su tüketimi. Yemeklerden yarım saat önce alacağımız 2-3 bardak su, mide hacmimizin bir kısmının dolmasını ve daha kontrollü yemek yememizi sağlayacaktır. Ve günlük düzenli tükettiğimiz su, metabolizmamızın %5-10 civarında hızlanmasını sağlayacaktır. Kadınların günlük olarak alması gereken su miktarı ortalama 2-2,5 litre civarında, erkeklerin ise alması gereken su miktarı günlük ortalama 2,5-3 litre civarındadır. Uyku düzeni. Açlık ve tokluk hormonları olan leptin ve grelin üzerinde de uyku düzeni çok etkilidir. Bir kişinin günlük ortalama 6-8 saat aralığında uyuması ideal olan bir aralıktır ve bu zayıflamamız üzerinde de çok etkilidir. Egzersiz. Günlük olarak yapılan 30-40 dakikalık normal ortalama bir yürüyüşün kilo vermemizde ve sağlıklı bir vücut elde etmemizde çok fazla faydası vardır. Bu yüzden sadece belli aralıklarla değil, haftada 3-4 gün 30-40 dakikalık bir egzersizle başlanarak daha sonrasında egzersizin şiddeti ve saati arttırılarak devam edilebilir. Bu ve bunun gibi videolarımı tekrardan görmek istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.